Benim oğlum çıkacaktı.
Çıkar birazdan. Geç, otur bekle sen.
Geçmiş olsun Seher Hanım.
Çocuk iyi mi?
Bak sen, her şeyden de haberin var demek. Allah doğmamış bebeğine acıdı şükür.
Ceren?
Kocasının yanında. Hastaneden çıkıyorlar.
Çok şükür.
Nereye civan çıkmadan?
Kızıma. Cezaevi kapısına.
Gidemez.
Kim mani olacakmış bana? Sen mi?
Ben değil. Torunum mani olacak. Ceren dedi de geldim. Ona kıysam civanımı ayırır bir köşeye. Yüzünü şeytan görsün derdim. Ama içindeki yangın sönmüyor küçüğümün. Gebe haliyle için için yanıyor yavrucağızım.
Yanar. O yangını eliyle yakanın içi çıra gibi yanar. Kolay kolay da sönmez.
Bak sen yüzsüze ayol. Sen önce kendi yaktığı yangını söndür.
Sen sönersin ama. Bir üflerim. Cılız kandil gibi sönersin. Şimdi çekil önümden. Bin dünürünün arabasına. Git kızıma söyle. Ağzından zehir de akıtsa ben ona analığımı yine yaparım. Ama ona yaptığım analığı ablasına da yaparım.
Ben daha diyeceğimi demedim gelin hanım. Lafımı dinlemezsen torunlarım dinler. O gün el basmadın. Yemin vermedin. Tarafını seçmedin. Bugün seçeceksin. Yanlış tarafı seçip de benim iki canlı torunuma dert tasa olursan eğer, yumarım gözümü, açarım ağzımı.
Hesabını o gizli saklı geçmişinde katıp öyle verirsin çocuklarına.
Yapamazsın. Bu kadarını sen bile yapamazsın. Beni evlatlarımla tehdit edemezsin.
Öyle bir yaparım ki daha önce yapmadığıma yana yana yaparım. Aklıma tüküre tüküre yaparım. Bir avazda vuruveririm gerçeği yüzüne. Bir avazda torunlarıma karnında başkasının de babalarının nasıl yamandığını bağırırım. Bir avazda.
Yapma. Onca yıl ana dedim sana. Yapma. Sen de anasın. Yapma.
Analığını yarıştırma benimle. Ezer geçerim seni. Hadi. Bak. Geliyor oğlum. Hadi. Ez geç bakalım Ceren'imi. Yanlış yola girdi. Bakalım bir daha oğlunun suratına alnına bakabilecek misin? Ceren'ime namus dersi verebilecek misin? Bakalım abla diye yutturduğum torunlarım bir daha kardeş diye sayacaklar mı? Kuzum, babaannesinin torunu yavrum, yavrum, yavrum. Bir yerine bir şey yapmadılar değil mi ha? Vah yiğidim. Ay babası gözlüm, babası gözlüm.
İyiyim ben, iyiyim. Tamam babaanne, iyiyim ben. Sağ olasın, gelmişsin, zahmet etmişsin. Anne hadi caddeye çıkalım. Nereye gidiyorsak gidip işimizi halledelim hadi.
Hayırdır gelin hanım? Nereye gideceksiniz ki?
Köşke.
Ne köşkü anne? Hayırdır? Sana bu kadın niye kızın evine mi gideceksin? Yok anam ben almayayım, kalsın sağ ol.
Kardeşin kocasının başına dua ederken eli bağrında sizin gelmenizi bekliyor Civan'ım.
O elini bağrından yavaş yavaş çeksin, kocasının cüzdanını atsın. Ne anasının ne kardeşinin cüzdan kadar ederi yok. Herkes biliyor. Hadi yürü.
Köşke dedim Civan.
Sana uğurlar olsun anne, ben gelmiyorum. Sen kızının da köşkünün de ayrını gör. Ben gelmiyorum. Gelmiyorum ya, bakma bana öyle anne. Bundan sonra ne cezaevinin kapısına ne de köşkün kapısına giderim ben. Bundan sonra onlara abla diyenin zaten ben var ya.
Geleceksin.
Anne bu sefer olmaz, yapma, hayır.
Şu kadarcık analık hakkı tanıyorsan bana geleceksin.
Hadi.